Merhaba arkadaşlar, ben Derviş Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölümünü çekiyoruz ve Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölümünde konuğumuz Bartu Dev. Kankacığım hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Hazır olduğunu hissediyorum ve videoyu hızlıca geçiyorum.
Harika bir şekilde hazırım yani. Hiç bu kadar hazır olma.
O zaman
Sanki bugün için doğmuş gibiyim şu an arkadaşlar.
enerjiyi aldığımıza göre Vosvos Sohbetleri başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet kankacığım, tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Şu sıra biraz yoğun biliyorsun.
Evet, seni zor yakalayabildik. Bir sene sonra Vosvos Sohbetlerini alabildik.
Aynen. Bir sene sürdü cidden.
Evet, ilk konuşmamız.
Geçen sene bu zamanlarda yine beraberdik biz sanki, değil mi?
Evet, ilk tanıştığımız zamanlardı ve davet ettim.
Evet.
Tabii araya pandemi falan girdi arkadaşlar.
Hmm.
Mecburen şu anda yakaladık ve o yoğunluğun arasında Vosvos Sohbetlerini çekiyoruz.
Evet.
Kankacığım, hızlıca başlıyorum.
Başlayalım Gezgin Derviş, sendeyiz.
Bartu Dev kimdir aslında?
Bartu Dev kimdir? Ben doğma büyüme buralıyım, İstanbulluyum.
Hı hı.
Üsküdar'da doğdum. Ümraniye'de yaşıyorum. Ailem Ümraniye'de. Ama şu sıra Gezgin Derviş gibi göçebe bir hayat yaşıyorum kanka.
Evet, sabah başka bir konum için haberleştik.
İnan benden sen soldan gideceksin.
Şu anda başka bir konumdan aldık ve tekrar başka bir konuma doğru ilerliyoruz.
Evet. Sen evet. İnan sen benden daha şeyse sabitsindir şu an bak.
Evet.
Nerede kaldığım belli değil yani.
Zaten sen benim adımı Galip Derviş koydun. <laughs>
Heh, Galip Derviş diyor. <laughs> Şöyle söyleyeyim. İki tane kardeşim var. Bir kız kardeşim, bir erkek kardeşim.
Hı hı.
Çok farklı işler yaptım bu yaşıma kadar. O da onun etkisi de küçük yaşta ailemden ayrıydım. Yani yurt dönemlerim falan oldu böyle.
Hı hı.
12 yaşından beri işte kendi paramı kazanıyorum. Yani bu para kazanma süresince döşemecilik yaptım. Düz gideceğiz kanka. Döşemecilik yaptım. Affedersiniz. Eşya bile taşıdım yani kanka. Öyle dönemlerim oldu. Ama hiç böyle ne ailemden ne de başkalarından bir yardımda talebinde bulundum veya kabul ettim diyeyim.
Kendi ayaklarının üstünde duruyorsun uzun zamandır.
Aynen. Kendi ayaklarımın üstünde uzun zamandır duruyorum Allah'a şükür.
Hı hı.
Yani akabinde üniversite okuyorum şu an.
Aa, hangi bölüm?
Aynen, sivil havacılık kazandım.
Oo, ne alaka?
Kanka ne alaka düşün işte.
<laughs>
Yani liseyi açıktan bitirdim. Bana dediler ki yapamazsın, edemezsin. Lise 1 işte bu sıkıntılar var aynı zamanda. Evde de değilim, evde de kalmıyorum. Tek yaşıyorum o zaman.
Hı hı.
Lise 1 düşün yani kaç yaşında oluyor lise 1'de?
Şu anda kaç yaşındasın?
Şu an lise 1'de kaç oluyor insan? 15 oluyor, 16 oluyor.
Hiç bilmiyorum. Ben okullardan ayrılalı çok uzun zaman oldu.
16, doğru söylüyorsun.
Ben bayağı yaşlandım.
Doğru kanka.
<laughs> Özür dilerim.
Lisede 16 yaşında falan oluyorsun işte, 15-16. O dönem tek yaşıyordum. O yüzden okulu bırakmam gerekti.
O yaşlardan tek yaşıyordum.
Devamsızlığım çok oldu. Aynen. Sonraki sene okula gittim.
Hı hı.
Notlarım bayağı yüksek. Takdirlik notlarım var. Son sınıflarla aramızda bir kavga oldu.
Hmm.
Beni başka okula gönderdiler. Ama sürgün yedim, 15 gün kala yedim.
Sürgün yedin yani.
Takdirlik notlarım var. İlk dönem onun onur belgesi almışım yani. Öyle bir notlarım var kanka, öyle düşün.
Hı hı.
Ondan sonra Orada gittiğim okulda teneffüs oluyor. İlk teneffüs sınıf kız doluyor. Bartu Dev burada falan, Bartu Hanım bu okula geldi. Ama kız kalabalığı böyle.
O zamanlarda bir popülerlik var.
Tabii tabii var kanka. İkinci dönem oluyor, ikinci teneffüs oluyor, sınıf erkek doldu kanka. Harcayacaklar beni.
<laughs> Hiç edecekler.
Kim lan o Bartu falan diyorlar kanka.
<laughs> Kim vur diye gidecek.
Kim lan o Bartu falan.
<laughs>
Sol arkada oturuyorum. O zamanları hiç unutmuyorum. Seko. Kulağın çınlasın kardeşim. O da bizden yaşıtça büyük. En az 5 yaş var o zaman aramızda. Nasıl bizim sınıfta bilmiyorum.
Ya o çift dikişlerden falandır.
Kanka ama 5 yaş var. Nasıl bizde bilmiyorum. Bir kalktı ayağa, ne lan dedi Bartu Bartu. Hepsini kovdu kanka.
Hı.
Ben de geri yapmadığım için hoşuna gitti büyük ihtimalle. Ondan sonra orada yine bir teneffüs. Bak anlatmak istiyorum.
Tamam.
Ders tamam mı? Dersteyiz. Hoca soruyor oğlum diyor 15 gün kalmış. Pardon. Kadın hoca soruyor. Diyor 15 gün kalmış. Sen niye buraya geldin falan. Hiç kimseyle konuşmuyorum ya. Egom biraz fazlaydı kanka. Hak edene egoyu çok güzel konuştururum hala.
Hı hı.
Hak eden insan egomun altında kalır yani. Neyse.
Ama dipnot geçmek istiyorum. Bana karşı ben hiç öyle bir şey görmedim.
Hak etmiyorsun çünkü kanka.
Çok teşekkür ederim.
Samimiyet hak ediyorsun gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Neyse kanka kızın teki çıkıyor diyor ki sınıfta bali çekmiş.
Aa.
Yemin ederim çıkıp da demiyorum hayır diye. Öbür teneffüs oluyor işte birisine bir şey yapmış.
Allah Allah.
Yine cevap vermiyorum. Kimseyle konuşmuyorum ya.
Seni karalamaya mı çalışıyorlar orada?
Ha, herkes merak ediyor. Karalamayı da değil. Benimle uğraşmak istiyorlar. Uğraşıyorlar ama ben eşlik etmiyorum ya. İyice ayar oluyorlar kızlar.
Hı.
Neyse kanka notlarımı düşürdü hocalar orada. 73-74'e kadar düştü ortalamam.
Takdir elden gitti.
Tabii. Sağ yapacağız kanka. Takdir elden gitti. Teşekkürü de vermediler disiplin suçumdan.
Allah Allah.
Öyle lise hayatım sekteye uğradı. O okulda devam etmem için o okulun müdürü, müdür yardımcısı notlarım yüksek ya dediler ki bu öğrenci burada yapar. Kabul etmedim. Açığa aldım. Açığa aldığım için açık beni lise 2'den başlattı. Kredim yüksekti.
Aa.
Ondan sonra 1,5 senede liseyi bitirdim.
Hadi ya.
Ya
Takdirlik adam.
bitirdiler. Sonra beni o okuldan gönderen, ilkokulumdan gönderen müdür yardımcısı FETÖ'cü çıktı. O okulu kazandığım halde beni o okula almadı.
Hmm.
Ben de açığa aldım.
Ya.
FETÖ'den de alındı adam kanka.
Şimdi kim bilir nerede? Ama Bartu Dev nerede?
Kim bilir nerede. Ama benim öğrenci hayatımı yaktı. O dönem kızıyordum. Kimseye de demiyorum ki bak böyle böyle bir şey oldu. Halbuki basını masına çağırsan her şey olabilir.
Tabii.
Düşünsene okulu kazanmışım, adam beni okula almıyor.
Aynen öyle. Ama işte sen neden böyle bir şey yaptın?
Ne, nasıl bir şey?
Sesini çıkartmadın. Niye?
Kanka çıkartmadım. İşime geldi galiba. Veya kendimi güçlü hissetmiyordum belki de.
Hmm.
Yalnızdım çünkü kanka. Kim kovalayacak benim için?
Aynen. Yaş da küçük tabii.
Yani. Aynen. Yaş da küçük. Boyum da kısa. Ben 1.60'tım.
Aynen. Ama şu anda iyi ama.
Boyum kısaydı. Şu an 1.80 varım şu an. <laughs> Aynen.
Korktun değil mi? <laughs>
Neyse okul hayatım bu şekilde devam etti. Allah'a şükür ama üniversite, şu an üniversite. Bu ay sonu vizelerim var.
Açıktan mı yoksa?
Açıktan kanka.
Açık.
İstanbul Üniversitesi'ni kazandı kardeşin yani.
Süper. Yani o eski başarını tekrardan aldın okuldan.
Tabii yakaladım. Yakaladım. Şükürler olsun. Önce maddi kazancımı toparladım.
Hı hı.
Ondan sonra okul Yolunu oturtturdum.
Hı hı.
Şu an güzel gidiyor her şey.
Peki o bölümle alakalı bir kariyer düşünüyor musun yoksa?
Kanka bölümle alakalı pilotluk düşünüyorum. Yani şayet ilerleyen dönemlerde bir şey olursa en kötü kendi satın almış olduğum jetimin pilotu olmak istiyorum, öyle söyleyeyim.
Oo.
Anladın mı? Ya jete bir de kaptanlık parası vermeyelim yani.
Yani buradan anlıyoruz
<laughs>
ki TikTok'ta para var.
Yani sosyal medya doğru kullanılırsa her türlü her şey yapılabilecek bir platform. Para da kazanılabilir, güzel bir yapılanma da kurulabilir. Yani her şey iyi kullanılırsa güzel, biliyorsun.
Aynen öyle. Peki şu anda sadece sosyal medya ile uğraşarak geçimini sağlıyorsun değil mi?
Evet, şu anda sadece sosyal medyayla uğraşıyorum. TikTok'ta, YouTube'da belli başlı reklam çalışmalarımız oluyor.
Hı hı.
İşte yayınları saymıyorum. Yayınlardan da ek gelirimiz oluyor.
Canlı yayınlardan değil mi?
Tabii canlı yayınlardan ek. Bazıları tabii bunu tamamen meslek haline getirmiş olan insanlar var.
Hı hı.
İsimleri vermek istemiyorum. Ciddi ciddi rakamlar kazanıyor. Çok ciddi rakamlar kazanıyorlar.
Evet, ben de duyuyorum. Çok ciddi rakamlar dönüyor.
Aylık 4 milyon falan kazanan biliyorum yani.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. 4 milyon TL kazanan biliyorum yayıncılardan.
Oo.
Aylık.
Kimmiş acaba? Ben onu senden sonra öğreneyim.
Sonra söyleyeceğim sana.
Aynen. Peki şimdi biz seninle konuştuğumuz zaman sen bana şöyle bir şey söylemiştin. Dedin ki ben aynen öyle.
Yanlışlıkla bu platforma girdim. Tekrar söyler misin? Tam olarak ne demiştin?
Sosyal medyaya yanlışlıkla girdim. Bu platformda yanlışlıkla girdim ben.
Evet, çok doğru. Çok doğru. Lafımın arkasındayım.
Nasıl oldu o iş?
Şöyle oldu. Biliyorsun ben kıskanç bir adamım.
Hı hı.
Bundan 10 sene önce sosyal medyayı aktif olarak kullanıyordum. Yani Facebook'taydım. O zaman Instagram yoktu. Yaklaşık 10 sene falandır, yanlış olmasın. Instagram yoktu. Bayağı sağlam bir kitlem vardı. Yani kitle, dostluk, arkadaşlık harikaydı. Yüz yüze gelmediğim insanlarla mükemmel bir bağ kurmuştum. Şu anki gibi. Sonra Instagram açıldı. Instagram açıldığında Facebook kitlesi Instagram'a geçti.
Hı hı.
Çoğu Facebook kullanmamaya başladı. Instagram'ı kullanmaya başladılar. Şu an nasıl TikTok'a geçildi Instagram bırakılıp aynı öyle oldu.
Aynen öyle.
Ben geçmedim. Aksine o yaşta şunu dedim. Ya dedim, düşünüyorum. Gerçekten sosyal medya silik yarışı yapılan bir yer.
Hı hı.
Yani ben buradayım, ben şuradayım, ben şunu yiyorum, bunu giyiyorum gibi düşündüm. Öyle düşünür düşünmez tüm hesapları kapattım.
Aa,
Aynen. Yani ulan küçük çocuksun, ne gerek var salak. <laughs> Niye kapatıyorsun?
kapattı.
Neyse kanka, kapattım. Akabinde Instagram yürüdü. Kullanmıyorum. Yaşıtlarımın hepsi kullanıyor. Bu Ayda ile olduğum döneme kadar pek kullanmadım.
Hı hı.
Ayda ile tanışmadan önce sevdiğim, değer verdiğim kızlardan birisi vardı. Yine o aile dediğim insanlardan. Diyordu ki ya diyordu Instagram'ın olsun. Sadece gel işte haftada bir gün yayın yap. Fotoğraflarını bile ben paylaşacağım. Her şeyini ben yöneteceğim.
Hı
Yeter ki bir kere yayın yap. İnsanlar ne yaptığını ne ettiğini merak ediyor. Hani hala o kitle var.
hı. Ta o zamanlardan gelen.
Kemik kitle hala orada var. Tabii yani. O zamanlardan daha yenileri de var işte.
Peki o zamanlar Ayda Kutay popüler miydi?
Tanımıyorum.
Ha, tanışmıyorsunuz, henüz tanışmıyorsunuz.
Tanımıyorum ben. Ben tanışmıyorum ama araştırmama göre Ayda ile tanıştıktan sonra onun anlatması, çevresinin anlatması Ayda bir 10 yıldır falan 12 yıldır varmış. Ama ben hiç görmedim, yalan yok yani.
Evet. Hı.
Bir kere görmüştüm onu Kadıköy'de.
O zamanlar çünkü sosyal medya bu kadar göz önünde değildi.
Evet, Ayda çok göz önündeymiş ama ben hiç bilmiyorum. Ben sadece burada rapçiler vardı birkaç tane, onlarla arkadaştım ben.
Hı hı.
Rapçi olmayıp, hiçbir vasfı olmayıp ünlü olan tek adamdım ama Facebook'ta yani.
Ha.
Bu çevrede. Mesela Ayda da beni görmemiş ama Ayda'nın arkadaşı Bahar beni görüyormuş mesela.
Hı.
Anladın mı kanka? Neyse.
Akabinde ilerledi. O dönem ben yayındayken benim o hesaptan kız Instagram'da TikTok gibi yayını paylaşma yoktu o zaman.
Hı.
Yayını gönderemiyorsun. Yani nasıl diyeyim sana? Benim profilimi ben yayındayken o kız Ayda yatıyor.
Anladım. O anda canlı canlı.
Ayda da o anda ben canlıdayken canlıya giriyor.
Hı.
Ben de bir şeyle uğraşıyorum. Ekrana bakmıyorum. Kafamı çevirdim baktım herkes o Ayda Kutay burada falan filan. Ben buraya nasıl geldim tarzı bir şey yazmış Ayda.
O da yanlışlıkla tıklamış demek ki.
Heh, bilmiyormuş o da. Neyse kanka yeni cezaevinden yeni çıkıyor. Ben de diyorum ki hani 10 dakika falan daha yayın yaptım o konudan sonra. Yayını kapattıktan sonra da Ayda'ya mesaj attım. Dedim ki ben dedim hani geldiğini görseydim en azından bir selam verirdim. Hani ego falan yaptığımı düşünme dedim.
Aynen.
Öyle başladı muhabbetimiz.
Oradan konuşmaya başladınız.
Ondan sonra ben Ayda ile zaten beraberim düşün.
Hı hı.
Sohbet ediyoruz. Ben yine tak diye kapattım. Ayda dedi ki ben sana fotoğraf atamıyorum. Beni göremiyorsun. Hani ne yapıyorum, neredeyim falan. Hani kullan. Sırf o yüzden Ayda'nın yedek hesabındayım. Düşün yani. Tamamen kapatmışım.
Hı.
Hiç umurumda değil sosyal medya. İnanmıyorum çünkü kanka.
Kaç sene oluyor peki? Bu bahsettiğin 3 sene.
3 sene oluyor. Bu bahsettiğim 3 sene önce.
Hı hı.
Akabinde virüs yaklaştı. Pandemi girdi. Girmeden hemen önce Aralık ayı. Benim bak burada tarihler yazar. İşte 2020'nin Nisan ayı.
Hı hı.
Nisan ayında benim 15.000 takipçim var. O da Ayda'nın sevgilisi olduğum için olan bir takipçi.
Hı hı.
Yani insanlar biliyor ki Bartu Ayda'nın erkek arkadaşı.
Anladım. Ayda'dan geliyor.
İşte video atmıyorum. Sadece Ayda'yı stalklamak, Ayda'nın yayınlarını izlemek için olan bir hesap.
Anladım.
Anladın mı? Gram kullanmıyorum. Sonra hesabı bıraktım.
İçerik üretme diye bir şey yok.
Sıfır kanka. Sonra Ayda bir gün arkadaşlarıyla falan video çekti. Tüm o Ayda'nın haberi yok. Erkek arkadaşlarına tehdit mesajları attım.
Evet.
Sizi tutmayayım diye.
Sende öyle bir huyu var. Bunu burada dipnot geçmek istiyorum.
Evet.
Bartu ile ilk tanıştığımız zaman biz villaya baskın yaptığımız zaman bize silah çekmiştin.
<laughs> Kanka.
<laughs>
Lan ya. Kanka.
Bunu keserim, sıkıntı yok.
Kay kay bir şey olmaz.
<laughs> Emin misin?
Eminim eminim.
<laughs>
Seviyorlar. Silahları sevdiğimi biliyorlar.
Evet.
Neyse kanka.
<laughs>
Tehdit ettim. Ondan sonra dedim ki ya dedim benim kız arkadaşımın işi bu. Ben de çok ağırım. İşim gücüm biraz garip işler. Yani Allah şükür devlete zeval verecek işler değil. Yüz kızartıcı şeyler değil ama garip işler. Ağır işler. Ne oldu? Dedim ki kız arkadaşım için bazı şeylerden fedakarlıkta bulunmalıyım. O bana gelemiyor, ben ona gideyim dedim.
Sosyal medyada bu gerekiyor ama.
Ve dedim ki gerekirse videosunu da ben çekeceğim. Videosunda da ben oynayacağım dedim. Ayda bırakmıştı TikTok'u. 2 ay olmuştu.
Hmm.
2 ay ama bir ayda 500K olmuştu kız.
Bir ayda 500K.
Tabii bir ayda 500 bin oldu ama 2 ay video atmıyor. Dedim ki gel. Zaten virüs patlıyor bak kapanma geliyor.
Hı hı. Pandemi.
Dedim gel ben dedim sana destek olayım. Videolarını çekeyim.
Neyse kanka başladık video çekmeye. Ona video çekiyorum ve kendim de çekiyorum. Kanka bir baktım. Günde 30 bin, 40 bin, 50 bin ben artmaya başladım. Çok saçma rakamlar. Artan fenomen yok 50 bin, 30 bin o zaman.
O zamanlar Tiktok bu kadar şeyde değildi zaten.
40 bin. Tabii günde kanka, günde artıyorum ama.
Oo.
Günde yani tak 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 artmaya başladım. Ondan sonra baktım çok tatlı insanlarla tanışıyorum oradan. Gerçekten beni sahipleniyorlar. Beni karşılıksız seviyorlar. Benim o kadar hoşuma gitti ki. Yani dedim ki hayır tamam ben bu platformda olacağım. Bir hedef koydum Ayda ile kendime. Dedim ki Ayda bu ayın sonunda sen bu senenin sonu gelmeden Eylül ayında 1 milyonsun. Mümkün değil dedi. O zaman sana bir şey daha söyleyeceğim. Sen dedim Eylül, Ekim ayında mavi tiklisin. Mümkün değil dedi. Ne oldu biliyor musun? Eylül ayı gelmeden Ayda'ya 1 milyon yaptık biz.
Oo.
Aynen. Tek tek harfler bu şeyler burada yazılıydı kanka bak.
Mavi tiki aldım o şu anda.
Aldı tabii ki de.
Aldım.
O dönem aldı işte. Tam dediğim tarihlerde oldu her şey. Bak şimdi bir dakika bir bulursam göstereceğim sana. Size de göstereceğim merak etmeyin. Nerede? Heh, burada bak. Bakın arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Kanka bak.
Şöyle şuradan göster bir daha. Evet.
Evet hafif gözüküyor bak kanka. Burada en başta ayda 530 bin artı 25 bin diye başlamışım bak. Takipçi rakamlar.
Hepsi kayıt altında.
Bak 02.04.2020'de ayda yani 533 binmiş.
Sen 26.000.
Bak hesabını yap.
Ya.
Anladın mı? Tek tek yazmışım. Tek tek her gece saat.
Şu anda onun kaç var? Senin kaç var? Senin
Ayda şu an 3,5 milyon. Ben 2,5, 2.2'yim.
2.2. Çok ciddi rakamlar.
Geçen seneden bu yana yani.
Bu arada beni de TikToker yapabilir miyiz?
Ya zaten senin yanın bizim.
Ben de artık TikTok piyasasına girmek istiyorum ya.
Ya senin yerin bizim. Senin yerin bizim yanımız zaten.
Evet arkadaşlar, TikTok'u aktif bir şekilde kullanmaya başlıyorum.
Evet.
Bundan sonra teknikleri zaten videodan sonra öğreneceğim.
Çok iyi olur. Harika olur. Öyle kanka durumlar böyle gelişti. Başladık. Ayda mesela yorgun diyorum ki kalk. Hadi video. Video çekeceğiz. Bugün kalk diyorum.
Bu çok iyi bir şey biliyor musun? Birisi yanında olmadığı zaman video çekesin gelmiyor.
Ben mesela video çekesim yok. Modum düşük. Beni kolumdan tutuyor kalk. Hadi video çekeceğiz. Ayda yapıyor. Ben yapıyorum. Bu şekilde birbirimize şey yaptığımız için yanlışlıkla oldum yani.
Gazlıya gazlıya. İşte ha.
Anladın mı?
Aynen.
Yanlışlıkla. Yani ondan sonra ne oldu?
Yanlışlıkla 2.2 milyon.
Ama işte orada aslında yanlışlıkla patlayıp onu güzel şekilde konumlandırmak.
Sevip devam ettin ama içerik üretmeyi.
Sevdiğim için tabii içerik üretmeyi sevdim, oradaki insanları sevdim, beni karşılıksız sevmelerini, tutmalarını, savunmalarını sevdim. O kadar iyi biliyorum ki yanlışımla beni kabul et, yanlış yapsam bile beni kabul eden insanlar olacak orada yani.
Hı hı.
Aynı şekilde ben de onları kabul ediyorum. Çok güzel duygular. Bu şekilde devam ettirdim kanka. Yani buraya kadar geldik.
Evet, şu anda da hepsi bütün platformlarda aktif olarak içerikler üretiyorsun.
Şu an evet bütün platformlarda aktif olarak varım.
YouTube, Instagram, Tiktok.
Bütün platformlar. Yani Instagram'da bir ayda 5 tane hesabımın kapandığını biliyorum. Bu kanka benim fotoğraflarımı alıyorlar.
Ha, neden oluyor bu?
Mavi tikli hesapları var bunların. Benim fotoğraflarımı koyuyorlar. Bartu Dev açıklamayı falan her şeyi yapıyorlar. Profil resmimi koyuyorlar. Bir şikayet ediyorlar.
Sen de spamlıyorlar.
Taklitten Bartu Dev'i taklit ettiğim için hesabım kapanıyor. Kendi kendimi taklit ettim.
O yüzden de yeterli sayıda yok rakam takipçi.
Evet o yüzden yani 120 bin falan Instagram.
Ama yani inşallah o da artacak. Çünkü çaba gösteriyoruz. Artması için değil, güzel şeyler yapmak için çaba gösteriyoruz.
Hı hı.
Güzel içerikler sunmaya çalışıyoruz. Yani en başta eğleniyoruz. İşimizi eğlenerek yaptık. Ben her zaman, herkes bana şunu dedi. TikTok'u story olarak kullanıyorsun. İşte TikTok'ta şey yapmıyorsun. Ama ben mavi tiki böyle aldım. İçerik ürettim. Çünkü herkes dublaj çekiyor.
Ve insanlar sevdi. İnsanlar sevdi.
Evet.
Herkesin tarzı farklı.
Kanka değişim ve dublaj içerik olarak geçmiyor.
Hı.
Bunlar içerik değil. Yani çünkü değişim, dublaj. Ama bir şeyler düşünmek, yorumlamak içeriktir kanka işte.
Yorumlamak, onu yorumlamak diyebiliriz. Aynen.
Yani bunu da insanlar düşünemiyor ama ben gayet farkında olduğum için bu şekilde ilerledim. Ve bunu bana diyen herkes şu an öyle çekiyor.
Ve şu anda şöyle bir şey söylemek istiyorum. TikTok'u insanlar ciddiye almadı ve dalga geçtiler.
Evet.
İnanılmaz dalga geçtiler.
Evet, çok dalga geçtiler. Reynmen bile, bugün Yusuf Aktaş bile ne demişti? Ya ben kayıtlarını gördüm. İşte o rezil platformun adımı yan yana geçirmeyin falan filan.
Sorun oldu.
Yani sonra ne oldu? Girdi.
Şu anda herkesin elinde bir TikTok.
Yani
Instagram bile TikTok'a döndürdü.
kesinlikle.
Peki sen şey söyledin geçen gün yine. Dedin ki TikTok YouTube'u bitirecek.
TikTok YouTube'u bitirecek. Net.
Nasıl olacak bu iş?
Net bitirecek. Çünkü TikTok'un izlenme başına para verme gibi bir özelliği geliyor. Şu an Almanya'da, Amerika'da, yani Hollanda'da bunlar var.
Hı hı.
Türkiye'ye de gelmesi an meselesi. Yavaş yavaş bunu işliyorlar zaten. İlk 60 saniye, sonra ne oldu? 3 dakikalık videolar yüklenmeye başladı.
Hı hı.
Yorum başına hediye atabiliyorsun şu an yabancılarda. Mesela adamın yorumunu beğendin, yorumuna hediye atabiliyorsun.
Hı.
Yani YouTube'un bir esprisi kalmayacak bence.
Instagram'ın kalmadığı gibi. Instagram şu anda esprisi kalmadı.
Instagram'ın kalmadığı gibi. TikTok şu an story özelliği getirdi. Getirmiş olduğu story özelliğine izlenme göstermiyor. Story'm ne kadar izlendi. Onu getirdiği an Instagram biter.
Hı. Aynen öyle kesinlikle.
Bence.
Zaten Enes Batur da bununla alakalı geçen bir açıklama yapmış zaten.
Hadi ya.
İşte ben de YouTube artık YouTube'u bırakıp TikTok'a veya başka platformlara geçmem gerekiyor gibi bir yorumlama yapmış sanırım.
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş. Yani işimden memnunum. TikTok'ta özel bir anlaşmam var zaten.
Hı hı.
Yani bu anlaşma dahilinde seni buslamıyorlar falan. Asla böyle şeyler yok. Sadece işte TikTok'un yayıncısı olduğuna dair bir anlaşmam var. Ve bundan memnunum. Çünkü TikTok bana bizzat mesela dese ki gelin sizle sözleşmeli iş yapmaya devam edelim 10 yıl, ben bunu yine kabul ederim. Çünkü gerçekten benim hoşuma giden bir platform.
Hı hı.
İnsanlarını seviyorum. Onun için hiçbir platforma gitmiyorum kanka. Sadece buradayım.
Peki şu anda TikTok <laughs>
TikTok'un distribütörü gibi konuştu. Pazarlamacısı olsam bu kadar iyi konuşamazsın.
Aynen öyle. Peki TikTok Türkiye'de şu anda en çok takipçisi olan profil kim?
Kebi diye biliyorum. Kabi var ya, Kebi.
Türk.
Türk olarak kim var? CZN var.
Cezen evet.
Evet. Ondan sonra bir tane hanımefendi vardı. Adını unuttum ya. Çizim yapıyor. Üçüncüsü de Aydas'tı. Yeşim oldu şu an. Şu an dördüncüsü Aydas.
Aydas.
Evet. O da yakın bir arkadaşım. Kıymetli, düzgün insanlardan birisi gerçekten. Böyle işini çok iyi yapan. Benim mesela bazı montajlarımı ben hala yapamam. Ayda yapar.
Ayda mı yapıyor?
Tabii.
Sen anlamıyor musun yoksa?
Yani anlıyorum. Sadece ince dokunuşlar yapamıyorum. Onun yaptığı ince dokunuşlar, o ince ince dokunduktan sonra ben çok daha ince dokunuşlar yapabiliyorum. Belki de işime gelmiyor. Seviyorum onu uğraştırmayı, bilmiyorum.
Olabilir belki de. Yani bir kadın desteği gerekiyor arkadan derler ya, onun gibi.
Yani hoşuma gidiyor. Evet öyle. Kadın desteği şart gerçekten.
Peki ben şimdi birazcık
Kadın dokunuş şart. Özele gideceksin galiba.
özel derken yani bazı mevzulara geçmek istiyorum.
Sağdan kanka. Tamam. Girelim.
Şimdi seninle tanıştığımız zamanlar 4 tane fenomen bir villadaydınız.
Aha. Evet.
Bunlar kimdi? Semih, Sera, Ayda ve sen.
Doğru. Doğru.
Öncelikle 4 tane fenomen bir evde yaşamak nasıl bir duyguydu? Bununla başlamak istiyorum.
Aslında benim nazarımca çok güzeldi.
Hı hı.
Gerçekten. Çünkü insan kıymet verdiği insanlarla bir şey yaptığı zaman onlarla çay bile içse, çayı zaten çok severim.
Hı hı.
Yani yeterli oluyor ya. Gerçekten güzel oluyor. Hani gerçekten kıymet verdiğin, değer verdiğin, sohbetini sevdiğin insanlarla, gerçek olduğunu düşündüğün, sahte olmadığını düşündüğün insanlarla bir şeyler yapmak çok kıymetli benim için. O yüzden keyifliydi. Geçenlerde büyük bir konu olmuş. Ben uyurken yayını basmışlar.
Hı hı. Kim basmış?
Bizimkiler sol yapacağız biz. İşte bot Semih falan filan yayınını basmış bizimkiler.
Hı hı.
Bir uyandım, Semih bana sallamış. Sonra ben ona salladım. Ondan sonra dün de işte dün değil evvelsi gün Ceren'in lansmanı vardı, Ceren Yıldız. Ceren Yıldız'ın lansmanında geldi.
Evet.
Selam verdi. Tabii ki de selamını aldım. 2 dakika sohbet ettik. Ondan sonra yazdı bana. Özel ama anlatacağım. Sonuçta güzel şeyler. Araştık dedi, masada bana ters davranmadığın için, sıcak davrandığın için teşekkür ederim dedi. Ben de dedim ki Semih'ciğim sen kötü bir insan değilsin zaten.
Hı hı.
Sen sadece insanların etkisinde kalıp yanlış yönlendirilen bir insansın. Benden yana bir problem yok dedim. Ben de teşekkür ederim gelip selam verdiğin için dedim.
Semih'in şu anda gelinlik damatlıkla bir videoları, fotoğrafları dönüyor ve insanlar diyor ki evlendi mi Semih acaba diye.
Kanka evlendim evlenmediğimi bilmem. O kadar sohbet etmedik. Lakin bence mutlu, bence ilişki konusunda mutlu olmayı hak ediyor.
Sence nasıl gözüküyor?
Bence inşallah öyle bir şey varsa
Gerçek bir ilişki mi yoksa PR mı sence? Çünkü bunu daha önce bu tarz bir şey Enes Batur yapmıştı.
bilmiyorum. Semih Varol denince akla her şey gelebilir.
<laughs>
İş konusunda öyle çocuk. İş konusunda başarılı bir isim.
Aa.
Yani işine önem veriyor.
Yani işine önem veriyor.
Semih her zaman öyleydi. Bunu her yerde söylerim zaten. Semih bak, Semih'le uğraşırım. Eyvallah. Ama iş konusunda Semih iyidir. İyidir. İşini iyi yapar.
O zaman biz dedikoduları kendisinden alalım. Zaten Semih de konuğumuz olacak.
Sadece olacak mı? İyi.
Evet.
İzlerse selam olsun.
Çok kaos sevmiyorsun anlaşılan.
Ben hiç kaosa girmedim. Girsem kralını yaparım.
Genel olarak sadece Tiktok.
Genel olarak var ya kanka. Oo. Şöyle söyleyeyim.
Çünkü çok fazla kaos. O ona atıyor, o ona sallıyor.
Çok var. Bana ve kaosu yaratan kişilerin, kaosu yönlendirmeye çalışan kişilerin o kadar yanlış yapmış olduğu şeyler var ki kanka.
İnanılmaz bir ortam.
Yani gerçekten arkalarında kitle kalmaz. Öyle söyleyeyim sana.
Aynen.
Kitlelerini kaosla besleyip kaosla yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Ama içlerine girdiğin zaman gözle görülür, elle tutulur şeyler olduğunda bunları gördüğünde yok artık diyorsun. Ben diyorum ya mesela çok şey gördüm. Ben TikTok gibisini görmedim.
Öyle ben çok türlü yanlış gördüm.
Hı.
Ama bu kadar iyi rol yapılabilen bir platform görmedim ya.
Aynen öyle.
İnsanlar harika rol yapıyorlar. Gerçekten.
Peki şimdi Vosvos Sohbetlerinin konuyu biraz değiştirip Vosvos Sohbetlerinin vazgeçilmez sorusunu sormak istiyorum sana.
Yandık. Çok merak ediyorum şu an.
Çok basit bir soru. En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim nedir? Kanka,
Çalışmadığın yerden sordum.
yok çalıştığım yerden sonra.
Çalıştın mı?
Sadece söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama ne istiyorum biliyor musun? Allah'a şükür şu an aileme yetiyorum, kendime yetiyorum. Yani çevreme faydam dokunuyor.
Hı hı.
Şu an istediğim şey, öyle bir konuma gelmek istiyorum ki dünyayı değiştirmek adına, help change the world diyebilmek adına. Yani eksik gördüğüm şeylerden biri var. Mahallelerde, sokaklarda aşevi yok.
Hı hı.
Aşevi de yardıma muhtaç insanlara yemek pişirilen ev. Öyle aşevleri açmak istiyorum ki belli başlı noktalara. Bu açılan aşevlerinde hiçbirinde tabelasında isim yazmayacak. Benim açtığımı kimse bilmeyecek.
Hı hı.
Çalışanlar maaşını ben vereceğim. Yapılan bağış dışarıdan aşevlerine yapılacak yardım bağışı sadece erzak olarak olacak. Para asla olmayacak.
Hı hı.
Buğdayı, pirinci, eti, tavuğu, anlatabiliyor muyum? En büyük hayalim bu.
Hı hı.
Yani ben yatarken para kazanmak istemem. Ben yatarken sayemde insanların karnı doysun. Ne bileyim, sayemde insanlar benim sayemde bir şeylerden fayda görebilsin istiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Çünkü onlar sayesinde bir şeylere ve belli yerlere geliyoruz.
Evet ve benim varlığım, yani benim sayemde olduğunu da bilsin istemiyorum kimse. Allah'tan şu an tek isteğim, şu an çabamın çoğu bundan. Yani diyorum ki böyle gerçekten bir aşevi yapayım. Yok kanka, hiç gördün mü?
Yok, evet.
Kadıköy'de sokakta yatan insanları görüyorsundur.
Evet ve yani yapılıyor ama isimler var veya işte belli başlı geçici şeyler.
Ve yapılıyor. Ne için? PR çalışması. Bunu yapan niye yok biliyor musun kanka? Çünkü bunda reklam çalışması yok. Bunda PR yok.
Aynen öyle.
O yüzden. Çünkü bundan bir çıkar yok. Ben bunu bir çıkarım olarak istemiyorum. Dediğim gibi tabelasına isim koymayacağım. Yani para almayacağım. Oranın vakfı olacak ama oradan para dönmeyecek.
Para dönmeyecek kesinlikle.
Oradan ticari amaç güdülmeyecek. Oraya gelen adam bağış olarak sadece erzağını, pirincini, etini, pilavını verecek. Anlatabiliyor muyum?
Çok güzel bir hayal ya.
İstediğim bu ve bunu tek tek bak gideceğimiz sitenin arka mahallelerine bak kanka. Yani abi adam evine ekmek götürmek için, yemek götürmek için o kadar dünya çabaya giriyor. Lakin ben evde 6 ay makarna yiyen insanlar biliyorum.
Ben simitçiyim ve direkt o insanların nabzını yoklayan insanlardan bir tanesiyim. Çünkü simit gariban yiyeceğiydi.
Ben çok severim ya.
Ve
Simit ayran var ya. Hı.
beklerim mutlaka tezgah.
Tamam.
Ve o insanları ben çok yakından görüyorum. Simit bile alamayacak insanları görüyorum ben.
İşte kanka ne kadar ağır bir şey. Ben bunları düşündüğüm zaman Allah'ıma şükrediyorum. Diyorum ki Allah'ım yani verdiğin şeyler için hamdolsun ama bana diyorum güç ver.
Bana gücü ver kendim ayağımın üstünde durmak için değil. Bana gücü ver ki ben senin vasıtanla, senin yol göstermenle ben insanlara faydalı olabileyim, anladın mı kanka?
Aynen, aracı olayım en azından.
Aracı olayım yani. Bu konuda elçin olayım. Yani istediğim hayalim bu. Bak araba yat kat falan demedim ha. Yok çünkü. Çünkü hani hepsini tattım ben zaten kanka.
Aynen öyle.
Tatmasam da büyük şeylerde gözüm yok. Ama böyle insanlara faydalı olup nesnel diyorum. Ebedi mutluluk var ya. Bence ebedi mutluluk bu. Çünkü şu an bir yemek yersin. Aa mutlusun. Mutluluk bitti o yemek bittiği zaman mutluluk. Ama senin sayende yani benim nazarımca senin sayende böyle vasıtanla insanların sağdan mutlu olduğunu görürsün ya kanka.
Aynen öyle.
Bence ebedi mutluluk bu. O yüzden benim en büyük hayalim bu.
En kısa zamanda inşallah gerçekleştirirsin. İnşallah en iyi konumlara gelip de bunu gerçekleştirirsin.
İnşallah. Açar ya zaten öyle bir şey yaptığında da yaptım demem sana. Niye biliyor musun?
Ha, aynen öyle.
İsmi olmayacak çünkü.
Hiçbirimiz anlamayacağız.
<laughs> Anlamayacaksınız.
Evet, çok teşekkür ederiz kankacığım. Şimdi biz yavaş yavaş Vosvos sohbetlerinin sonuna doğru ilerlerken bizi izleyenlere, bizi dinleyenlere söylemek isteyeceğin şeyler var mı?
Arkadaşlar, kimseye kendinizi kanıtlamak zorunda değilsiniz. Bunu unutmayın. Kimseye özenmek zorunda da değilsiniz. Çünkü sizden önceki olanlar zaten sizin özendiğiniz insanlar var ya, özeniyorsanız o insanlar zaten yerlerini edinmişler. Yani onların kopyası olursunuz. O yüzden aynaya bakıp gece kafayı yastığa koyduğunuzda ben kimim? Neyden hoşlanıyorum? Ne yapabilirim? Yeteneğim ne? Konuşmak mı? Konuşma alanına git. Yeteneğin neyse kendini orada değerlendir. Sakın bir başkası olmak için hızlıca geçen zamanını harcama. Söyleyeceğim şeyler bunlar. Yani gerçekten kendiniz olun. Çünkü zaman başkası olmak için gerçekten çok kısa.
Çok kısa, evet gerçekten. Çok teşekkür ederim kankacığım.
Rica ederim.
Bu arada ego yapmayıp ve beni kırmayıp Vosvos sohbetlerine geldiğin için tekrar tekrar çok teşekkür ederim.
Her zaman. Senin gibi dostlarıma benim her zaman, Allah razı olsun.
Mükemmel bir adamsın, mükemmel bir dostsun. Çok teşekkür ederim.
Her zaman kapım açık.
Yani ne zaman aradıysam telefonumu açtın.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim ve klasik olarak Vosvos sohbetlerini sloganımızla bitiriyoruz. Sloganımız neydi?
Hayallerim olmadan asla, değil mi?
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kanala abone olup destek olabilirsiniz, olmayabilirsiniz.
Olsanız daha iyi olur. Hatta hatırlatıcıyı da açın.
Evet. Evet.
Yani ilk YouTuber'lara her zaman destek şart. Bu adam eski YouTuber bir de.
Evet, bayağıdır içerik üretmediğime bakmayın ama bundan sonra devamlı içeriklerle geliyoruz.
Sadece tekrar piyasaya.
Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler. Beklemede kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.